Herkese merhabalar, ben Erdem. Punch Club serimizin beşinci bölümündeyiz. Bu bölümde oyunda yirminci günden devam ediyoruz. Kendimizi geliştirmeye ve e, kaldığımız yerden Çaylak Ligi'nden dövüşlerimize devam edeceğiz. Şöyle bir Çaylak Ligi'ndeki durumumuza bakalım diyorum ben. E, ilk defa bir ilerleme gösterdik önceki bölümde. Şu an dokuzuncu sıradayız. Puanımız yüz on dokuz. Daha ilerlememiz gerek. E, kendimizi tabi bu arada geliştirmemiz gerek. E, gücümüz ikide, çevikliğimiz birde, dayanıklılığımız üçte. Dayanıklılığımızı biraz daha arttırırsak işler yoluna girecek. Gelecek maçta Roy Jackson isimli biriyle dövüşeceğiz. Onun profiline bakabiliyor muyuz? Bak, bakabiliyoruz. Ee, onun gücü dört, e, çevikliği iki ve dayanıklılığı üç. Özel yeteneklerine bakalım. Blok, çapraz yumruk, aşağıdan tekme ve aparkat var. Aynı zamanda yıldırma tekniği de var. Biraz daha zorlayacak sanki bizi, öyle gözüküyor ama bakalım ne olacak. Ee, bizim Çaylak Ligi maçımız yarın bu arada. Günde bitmek üzere. seksen yedi dolarımız var. Yetenek puanımız da var. Bakalım yetenek ağacından bir şeyler alabiliyor muyuz? altı istiyor. altı istiyor. Daha da herhalde alamıyoruz. Bu da altıda. Evet, biraz yetenek puanı toplamamız gerek gibi gözüküyor. Şuradan e, kendi sağlığımıza bakalım. yüzde yüz. Yiyeceğimiz yüzde kırk dokuz. Ruh halimiz yüzde yetmiş. Enerjimiz yüzde seksen altı. Ne yapsak diye bir an düşünüyorum. Burada akvaryuma tıklayabiliyoruz. Bakalım, tıkladım. Bize ne gibi bir şey sağlayacak. Sanırım öylesine animasyon eklenmiş. Ee, şimdi biz şöyle garajımıza geçelim. Gün tamamlanmadan biraz e, yeni aldığımız şu aletimizde çalışalım diyorum ben. Enerjimiz gitse de sıkıntı değil. Evet, biraz arttırdık çevikliğimizi. yirminci günde hızlıca git, gidiyor. Şu an bitmek üzere. Onu da iki yaptık, durdurduk. Çaylak Ligi'nde dövüşümüz var. Şunu durduralım. Hemen geçelim biz yan tarafa. yirmi birinci gündeyiz. Dolabımızda neler var bakalım. Bir tane donmuş pizzamız kalmış. Biz markete gidip e, dolabımızı doldursak iyi olacak gibi gözüküyor. Hemen pizzamızı yedikten sonra şöyle haritadan e, kafe, market, markete yol alalım.
Oo, süper, olayın içine girdik. Şu an marketimiz gasp ediliyor. Adam da bize saldırmak üzere gibi gözüktü. Şimdi üç tane seçeneğimiz var. Ön dişlerin olmadan nasıl konuşabileceksin bakalım diyerek gayet iddialı bir cümlemiz var. Ben gazoz alacaktım ama sonra da gelebilirim yani. Yani tırsıp kaçmak bize göre bir şey değil. Bunu seçmesek daha iyi olur. Yok bir şey ya, bir şey alabiliyorsan almalısın bence dersek de çok kötü olur. Biz tabi dövüşçü kimliğimizi kullanarak ön dişlerin olmadan nasıl konuşabileceksin bakalım diyelim. Sanırım bu adamla kavga edeceğiz. Çaylak Ligi öncesi biraz kötü oldu aslında, enerjimiz falan gidebilir. Pekala, biraz dayak zamanı dedik. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Dövüşmede bulduk kendimizi. Şöyle bir dövüşelim bakalım. Marketin içinde dövüşüyoruz. Artı round çıktı burada, ilginçtir. Adamdan daha herhalde yemedik. Daha yeni yeni. Şu round çıkması aslında iyi olurmuş ya. Sanki böyle dövüş ligindeymişiz gibi. Aslında markette gaspçıya karşı kavga ediyoruz. Dövüşüyoruz. İkinci rounda geçtik. Onun gücünü tabi azaltmaya başladık ama bizim hem sağlığımız hem enerjimiz falan düşecek. Çaylak ligine yansıyabilir bu. Yani bir eğlenmemiz söz konusu olabilir. Bakalım neler olacak. Ben de merakla bekliyorum. Ama önce şu adamı bir halletmemiz lazım. Vuruşlarımız nasıl diye de bir göz atmak istiyorum aslında. üç bir şeklinde falan gidiyor. Bizim sağlık puanımız seksen dokuz. Karşımızdaki Rob'un sağlık puanı elli iki. Üçüncü rounda geçeceğiz. Burada aparkat var. Onu kullansak iyi olur aslında. Yumruk tekme yerine aparkatı kullanalım. Bakalım etki edecek mi? Vurduğumuzda nasıl ya da kaç puan gelecek diyecektim. Kombolar bayağı yükseldi. Üçüncü roundda ilerliyoruz. Bu roundda işini bitirebileceğiz mi diye düşünüyorum ama bakalım. Aparkatla bayağı bir artış oldu aslında kombolarda. Üçüncü round bitmek üzere derken bitti. Son round dördüncü rounda kadar uzattık. on beş sağlık puanı kaldı Rob'un. Biz de şöyle bakalım, aşağıdan tekme var. Aşağıdan tekmeyi yumruk yerine koysak nasıl olacak bakalım. Zaten kazanacağız belli artık.
Aşağıdan tekme aslında çok etki etmedi herhalde. Yumruk ve aparkat ikilisi güzel gidiyordu. Dövüşlerde de bu taktiği kullansak iyi olur gibi duruyor. dört sağlık puanı kaldı. Herifi yıkacağız herhalde. Evet. Kazandık. Beklenen oldu. Bir de burada dayak yemiş olsaydık ee, karizmayı çizdirebilirdik aslında. Bir suçun önlenmesi diye bir hedef kazandık. İlk kez bir suçu önledin, seninle gurur duyuyorum. Biraz kahraman havasına girmeye başladık. Teşekkür ederim, çok güçlü bir savaşçısın. Seni dövüşürken izleyince eski bir dostum aklıma geldi. Müthiş bir ustaydı, diyor Apu. Teşekkürler Apu. Şimdi bir alışveriş yapalım. Aslında o kadar adamı dövdük ya. Biraz hani bedavadan verebilirdi birkaç yemek. Ama neyse, biz paramızı da alalım. Biz yine donmuş pizzaya abanacağız herhalde, öyle gözüküyor. Bir tane et alalım. Biraz sağlıklı da beslenmek lazım. Sporcu adamız. Gazoz alalım. Bu kadarlık yeter herhalde. elli iki dolarımız kaldı. Enerjimiz aslında bir maça çıkmadan önce bir enerji içeceğini tüketiriz. Onu da alalım hemen. Diyerek dönelim yürüyerek evimize. Şimdi dolabımızı açalım. Burada enerji içeceğimizi alalım. Bize etki eder. Sanki doping gibi yaptık ama neyse. Çaktırmayalım. Ee, Çaylak Ligi'ne girelim bakalım. Sanki içimde böyle kötü bir his var. Kaybedecekmişim gibi geliyor. Özellikle böyle e, Rob'la dövüştükten sonra biraz da düştük gibi. Neyse ama bakalım, hayırlısı. Dövüş diyelim. Roy Jackson geldi karşımıza. Bizden güç olarak yüksek. Ee, çevikliğimiz aynı, dayanıklılığımız aynı. Sadece güç olarak yani bundan biraz kaçmamız lazım gibi gözüküyor. Dayanıklılığımıza çalışmamız gerek. Onun yüz on altı sağlık puanı var. Bizim yüz iki. Uppercut ve aşağıdan tekmeyi çıkartalım. Yumruk uppercut yapalım. Ee, blok var, kaçış var. Aslında uppercut ve kaçışla başlasak bakalım nasıl etki edecek. Olmadı daha sonra e, iyi gidersek ya da kötü gidersek daha doğrusu e, yumruk ve uppercut'a dönüp atak halinde devam ederiz diyelim. Şöyle bir başlayalım bakalım, hayırlısı. Devam edebileceğiz mi Çaylak Ligi'ne? Direkt biz başladık. Güzel gidiyoruz şu an ama uu, vurdum mu sağlam vuruyor adam. Bayağı güçlü. Biz de aslında gücümüzü arttırsak iyi olur. Çünkü adam vurduğunda on dokuz pu-, fena puanlar alıyor. Biz direkt altmış elli derken düştük yani, hemen hemen yarısına geldik.
Daha ilk roundda bayağı bir sağlık puanı kaybettik. Bizim şu an yapmamız gereken tek bir şey var herhalde. Kaçıştan ziyade saldırmak. Çünkü artık kaybedecek bir şey yok. Aparkat ve yumrukla devam etsek iyi olacak gibi duruyor. İkinci roundda inşallah yenilmeyiz. Biraz onu düşürmemiz lazım. Ee, onun da enerjisi düşmüş bu arada. Enerjisi düşünce sanırım ara ara yere düşecek gibi geliyor bana. Bakalım neler olacak. İkinci round başlasın. Herif çok güçlü. Vurdum mu alıyor direkt. Ama enerjisi de tükendi. Bizim aslında biraz daha baskın olmamız lazım. Onu da düşürmemiz lazım ama bu saatten sonra sanki çok zor gibi geliyor. Biz güç olarak bayağı onun aşağısında kaldık. yedi derken kaybettik. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Dediğim gibi sağlık olsun. Zaten beklediğim bir şeydi aslında, çok şaşırmadım. Dövüş ligine bakalım. iki gün sonra var. Şu anki pozisyon on diyor. onuncu sıraya düştük. Biz bir daha bir kayıt olalım mı yoksa beklesek mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü biraz aslında gücümüzü falan arttırmak istiyorum. Bu arada hem para kazanıp hem de garajımızı geliştirebiliriz. O yüzden Çaylak Ligi'ni biraz bekletelim. Yetenek puanımız yedi oldu. Ee, üst seviye yumruk var. Üst seviye tekme var. Aktif yetenek diye bir şey var. Dövüşte kullanabileceğin fazladan yetenek yeri verir. Aslında buna ihtiyacımız var. Sanırım bunu alsak iyi olur diğer e, yeteneklerimizi kullanmak adına. Çünkü az önceki rakibimizin bayağı bir yeteneği vardı. Biz de öyle yapalım. Açalım. Bir tane yetenek puanımız kaldı. yirmi birinci gündeyiz. Ee, enerjimiz varken gidip çalışalım. Paramızı kazanalım. Daha sonra elde ettiğimiz parayla artık e, ya yiyecek alacağız ya da garajımızı donatacağız spor aletleriyle. Bakalım ona bir parayı kazandıktan sonra bakarız. Yiyeceğimiz vesaire çok çabuk gidiyor çalışırken. İşin kötü kısmı bu. yirmi birinci günün sonuna geldik bu arada. Çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi yüz otuz sekiz dolarımız oldu. Ee, burada enerjimiz vesaire yüzde yirmi sekiz, yiyeceğimiz yüzde otuz bir, ruh halimiz vesaire bayağı düştü. Market var. Ee, biz yiyecek almıştık zaten. Spor malzemesi satan yerde sanırım yüz elli dolar aşağısında bir şey yoktu. yüz elli dolarlık aleti de biz aldık diye hatırlıyorum. Aslında bir gitsek iyi olur. Yürüyelim şöyle. Bu arada yürümek falan etki etmiyor sanırsam. Enerjiye vesaire aynı kalıyor. Şurada proper dostumuzla konuşalım. iki yüz elli dolar, iki yüz elli dolar, iki yüz dolar koşu bandı var. Wing Chun var. Bu Wing Chun'u aslında Ip Man yapıyordu. E, filmde de görmüşsünüzdür. Hatta Jackie Chan falan da kullanıyordu. Jackie Chan'ın filmlerinde de vardı. Bunu almak lazım aslında. Bizi bir havaya sokabilir ama iki yüz elli dolar sanki fazla gibi.
Ee, ama biz çalışıp biriktirelim. Çaylak Ligi'ne girmeyelim şimdilik. Gidelim şöyle paşa paşa işimizi yapalım. Paramızı kazanalım alnımızın teriyle. Oldukça zor bir hayat yaşıyoruz aslında oyunda. Hem boks yapıyoruz, hem çalışıyoruz, farklı işler yapıyoruz. Hem ev geçindirmeye çalışıyoruz aslında. Şimdi bu arada yorulduk. Eve de gidelim. yirmi ikinci günde bitmek üzere. Ee, bizim enerjimiz bitti. Yiyeceğimiz çok az var. Gidelim önce bir yiyeceğimizi yiyelim. Buradan donmuş pizzaya abanalım. Gazozumuzu içelim. Sonra gidip yatalım. Enerjimizi toplayalım. yirmi üçüncü güne geçelim direkt zaten. Geçtik. Bakalım. Uyumaya devam. Enerjimizi yükseltmemiz lazım. Yiyeceğimiz bu arada çok çabuk gidiyor. Acıkıp kalkacağız herhalde. Yani işin kötü tarafı aşırı yiyecek ihtiyacımız oluyor. Bunu her bölümde söylüyorum neredeyse. Ve kazandığımız para direkt yiyeceğe gidiyor aslında. Şimdi yine öyle olacak. Bakalım enerjimiz yüzde seksen beş derken bitti. Şimdi kalkalım, bunu doldurduk. Ruh halimiz yüzde elli sekiz. Ruh halimizi e, nasıl düzeltebiliriz? Televizyon izleyerek diye hatırlıyorum ben. Uzun zamandır televizyon karşısına geçmemiştik. Evet, ruh halimiz biraz yükseliyor. Tabii yiyeceğimiz yine bitmeye başladı. Bize yine market yolu gözükecek gibi. Bakalım nasıl olacak. Şunları fullleyelim de öyle kalkalım. Bu kadarlık yeter. Hemen şehir haritasını açıp Apu'nun dükkanına yol alıyoruz. yirmi dördüncü güne geldik bu arada. Apu'nun dükkanındayız. Ee, pizza alalım. Ucuzdan çözmeye çalışalım işimizi. dört tane alsak yeterli olur. Şehir haritası diyelim. Biz çalışmaya devam edelim diyecektim ama yiyecek yüzde on dört. Bir eve uğrayıp yiyeceğimizi yiyelim. Ondan sonra işe gidelim. Bakalım şöyle. Pizzadan iki tane attık mı tamamdır. Buradan şehir haritasından hemen işe dönelim. Çünkü daha kazanmamız gereken çok para var. Başlayalım çalışmaya. Bu arada çalışırken günde çok çabuk ilerliyor. yüz elli iki dolarımız var şu an. iki yüz elli dolar yapabilirsek e, spor aletlerinden bir tanesini daha garajımıza ekleyebileceğiz. yirmi dördüncü gün bitti. Bugün Çaylak Ligi var.
yirmi beşinci gündeyiz. Bizi otomatikman Çaylak Ligi'ne atacak mı tam emin değilim. Şu an iki yüz elli iki dolarımız var. Bizi yormayan, daha az yoran bir iş yapmamız lazım. Evin yolunu tutalım önce. Şöyle bir bakalım. Bu arada gücümüz falan da düşüyor tabi. Yiyeceğimiz yüzde on beş, enerjimiz yüzde yirmi. Ne yapacağız? Pizzadan iki tane değil bir tane atsak yeter mi? Gelmişken bunu da atalım. Sonra bir daha uğrarız. Enerjimizi yükseltmemiz lazım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Markete uğrayıp enerji içeceği alalım. Selam olsun sana kahramanım diyor adam. Bayağı bir tutkulu girdi. İki tane enerji içeceğini astık hemen dolaba. Gidelim bir daha devam edelim. Derken yolda bir gaspçı daha. İpucu çıktı karşımıza. Selam kahraman. Evine kendi spor aletlerini almadan önce spor salonunda karakteristiklerini yükseltmek isteyebilirsin. Sokaklar berbat insanlarla dolu. Vücut yaparsan zor durumlarda onlarla başa çıkabilirsin diyor. Sevgili Ataç. Evet, şimdi gel de kendini al diyeceğiz herhalde. Enerjimiz de düşük aslında. Bakalım nasıl olacak. Paran için dövüşeceksin diyor. Üzerimizde para vardı tabi. Hui diye bir isimli bir arkadaşımız var. Sağlık puanı yüzde seksen üç. Güç olarak bizden biraz daha düşük. Yetenekleri de var. Biz de hazır bir tane yetenek yeri açmıştık. Ona da şöyle bir tane bir ekleme yapalım. Kaçış, blok, tekme, tekme. Biz atak olmamız lazım. Aşağıdan tekmeye göre normal tekme daha mı iyi diyecektim. Daha çok zarar alan, evet daha çok zarar veren daha doğrusu. Normal tekme. Onu da ekledik. Dövüşelim bakalım. İlk rounddayız. Atak başladık. Bakalım ne olacak. Kombolar iyi geldi. En az hasarla atlatırsak aslında bu dövüşü iyi olacak. Çünkü hep de böyle çaylak ligi falan varken karşımıza çıkıyor bu adamlar. Enerji kaybı da yaşıyoruz tabi. Güzel gidiyoruz. Daha ilk roundda neredeyse bitirmek üzereyiz. Hemen hemen yaraladık yani. Güzel kaçıyoruz. Bu arada kaçış yeteneği de eklemedim aslında ama iyiydi. İlk round bitti sayılır. Güzel dövüştük. Tabi böyle haydutlara karşı aslında biraz daha iyi olmaya başladık. Bence hiçbir şey değiştirmeden devam edelim. İkinci rounda başlayalım hemen vakit kaybetmeden.
Bizim için çerez gibi olması lazım artık bu tip insanların oyunda. yirmi yedi sağlık puanı kaldı. Bizim enerjimiz tabi düşüyor. Enerjimiz tamamen bitmeden aslında hemen bitirsek iyi olacak gibi. on dört, on iki, dokuz sağlık puanı bitmek üzere. dört derken bitti ve kazandık. İyi oldu. Ayağımızı attık. Cebinde çok para taşırken dikkatli olmalısın diyor. Yani oyun bize mesajı verdi. Çok para varken yürüyerek gitme diyor. Otobüsle git diyor. Öyle yapmaya çalışırız. Tabi bu da cebimizden yiyecek. Ee, şimdi ne yapsak? iki yüz yirmi dört dolar var. Biz bir kafe işini yapsak aslında iyi olur ama enerjimiz de düştü. Ne yapacağız? Eve gidip enerji içeceğine abanalım. İkisini de gömelim. yüzde kırka arttırdık. Aslında enerji içeceği de çok arttırmıyor yani. Biraz daha etki yapmasını beklerdim. Kafeye geçelim yürüyerek. Casey'e bir merhaba diyelim. Pizza dağıtalım. Başlayalım, otuz dolarlık bir iş. Çok da enerji almaz diye düşünüyordum aslında ama bayağı da almaya başladı. yirmi beşinci gün bitmek üzere. Derken bitirdik. iki yüz elli dört dolarımız var. Enerjimiz yüzde yirmi. Bir tane daha işe çıksak, otuz dolar alsak kıt kanaat geçinir. O aleti de sahiplenebilir miyiz derken yirmi beşinci günün sonuna geldik. Çalışmaya devam, enerjimiz bitmek üzere derken enerjimiz bitti. Şimdi eve gidip uyumamız lazım. Bu sefer yiyeceğimiz düşecek ve tekrar başa sarıp para harcayıp yemek almak zorunda kalacağız. Oyunun bu kısır döngüsü aslında biraz sıkıcı olmuş. Oyunu hani sıkıcı hale getiriyor. Pek hoşnut olmadım aslında derken çanta yine ışık saçıyor. Bakalım yine neler olacak. Burası da neresi? Yeni bir yer açıldı. Terk edilmiş depo. Gitmek istemiyorum, enerjim yok. Dayak yiyip yiyip gelebiliriz orada çıkabilecek herhangi bir e, aksiyona karşı. Yürüyelim. Bakalım burada bir yakışıklı bir abimiz var. Aa, şuraya bak. Dur söyleme. Soyuldun değil mi? Ben soyulmadım ama birkaç karton kutuyu çalmışlar. Yapanlar hayvan maskesi de takıyorlar mıydı? Evet, sen nereden biliyorsun? Senin bu işte parmağın mı var yoksa? Diyor. Hayır hayır hayır, kesinlikle yok ama bak bu çantayı buldum ve... Bak açıklaması çok zor ama bir daha böyle bir şey yapmayacağım.
Hmm, gözüm üzerinde olsa sorun olmaz o zaman, diyor arkadaşımız. Görünüşe göre bu çanta şehirde olan suçları takip ediyor ve son zamanlarda da çok fazla suç gerçekleşiyor. Bu şehrin ihtiyacı olan şey bir kahraman ve o kahraman da benim. Suçluların yüzlerini dağıtma vakti geldi. Şemsiyemiz var, harika bir kahramanız. Kara Yumruk, sen artık Kara Yumruksun, çok havalı. Kara Yumruk lakabını aldık. Oyunda süper kahraman olarak yer alacağız bir nevi. Güzel olmaya başladı aslında. Bu işin bu kısmı zevkli. Şöyle bir bakalım biz bu arada. Buzdolabımızda hiçbir şey yok. Yatıp enerjimizi toplamamız gerek. yirmi altıncı gündeyiz. Şöyle bir bakalım neler olabilecek. Markete uğrayacağız biz seve seve. Ama önce bir enerjimizi toplayalım. Yiyeceğimiz bitti. Dediğim gibi hemen e, marketin yolunu tutalım. Selam olsun sana kahramanım. Artık halk bizi kahraman olarak karşılıyor iyice. Donmuş pizza tabii ki iki tane ondan alsak otuz dolar alacağız. Sonrasını devam ettirebilir miyiz? iki yüz elli hesap yapıyorum o aleti alsam nasıl olacak diye. Büyük ihtimal devam ettirebileceğiz. Şöyle eve gidelim hemen. Başımıza bela gelmeden geçtik eve. Pizzayı atalım. Hop, hemen hızlıca kafenin yolunu tutalım ve pizza dağıtımı yapalım. otuz dolarlık işe ihtiyacımız var. Casey amca. Dağıtalım. Zaten az kalmıştı burada. Bitirdik. Bunu durduralım hemen. iki yüz altmış altı dolarımız var. Devam edip bir otuz dolar daha alalım. Sonra bitirelim. yirmi altıncı günün sonu otuz dolarımızı aldık. iki yüz doksan altı dolarımız var. Hemen spor salonunun yolunu tutalım. Biz otobüse atlasak iyi olacak gibi. Yalnız burası neydi? Spor salonu muydu? Depo muydu? Bar var. Spor mu? Evet, doğru. Devam edelim şöyle otobüste. üç dolar verdik. Hemen şu Wing Chun isimli aleti alalım. Bize ne katkısı olacakmış? Burada güç beş, ee, çeviklik ve dayanıklılık da veriyor. Çeviklik on dokuz. Çevikliği daha çok katıyor. Eski halter var. kırk yedi güç veriyor. Aslında bizim güce ihtiyacımız var. Halter mi alsak diye düşündüm. O kadar bunun hayalini kurduk ama çevikliğe pek ihtiyacımız yok. Çünkü ben dediğim gibi güçlü bir oyuncu olmak istiyorum. Yani boksör olmak istiyorum oyunda. Eski halteri alalım. kırk üç dolarımız kaldı.
Yiyeceğimiz ve enerjimiz az. O zaman ne yapacağız? Markete gideceğiz. kırk üç dolarımızla donmuş pizzaya abanacağız. on altı dolarımız kaldı. Eve geçelim. Çaylak Ligi'ne bakalım. Yarın Çaylak Ligi var. Tabii biz kaydı kaçırmışız. Dediğim gibi biraz sakin, Çaylak Ligi'ni biraz atlatırsak daha iyi olur gibi hissediyorum. Kendimizi geliştirmemiz açısından. Böyle garajımız da bu hale geldi. Aletler yavaş yavaş gelmeye başladı. Burada şınav vesaire çekebiliyoruz. Şuradan ufak bir gösteriş yapalım ve sonra videoyu kapatalım. Siftahımızı yapalım halterle. Çabucak da etki etti. Gayet güzel. Bu kadarlık yeter. ikiye yükselttik bile. Bu halter bayağı işimize yarayacak gibi duruyor güç açısından. Diyelim ve e, yirmi yedinci günün sonunda Punch Club'ın beşinci bölümünün sonuna gelmiş olalım. Artık iyice halk bizi kahraman olarak görecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki bölümlerde bakalım neler olacak. Çaylak Ligi'ni biraz erteleyeceğiz. Kahramanlık görevini üstleneceğiz. Hayatımızı devam ettirmeye çalışacağız. Para kazanmamız gerek. Bu şekilde bir ilerleyiş sergileyeceğiz. Bakalım neler olacak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.